İlk düdük geliyor, mücadele başladı. Arkadaşlarına bakıyor, 4 oyuncu ceza alanında. Belhanda kullandı atışı. Bir kafa az farkla dışarı gitti. Tayyip Talha. Svensson arkadaşlarına bakıyor. Henüz kimseyi beğenmedi. Topu paylaşmak için şimdi Belhanda'yı düşündü. Belhanda pası Sinan'a. Sinan yerden oynadı. Gelişine bir dömi voley denemesi Padipa'dan dışarıya. N'Sakala İstediği ortayı yapamıyor. Tayyip soğukkanlı. Sinan Kurt kaybetti. Güven. Güven sert vuruyor dışarıda. Gökhan İnler, Belhanda. Balotelli kaleyi aldı karşısına. Mario Balotelli şut şansı arıyor. Sol ayağıyla vurdu. Ersin. Joseph. İyi koşu Valentin Rosier. Son şampiyonlukta hatırlıyorsunuz. Ortasını yaptı ceza alanı içine doğru. Svensson. Belhanda iyi noktaya. Sinan kaleyi aldı karşısına. Sinan vuruyor az farkla dışarıda. Sinan Kurt ekranlarınızda. Belhanda'nın şık pası. Önündeki boşluk baktı, vuruyor. Kaan, Belhanda topun başındaki isimler. Adana Demirspor'da Kaan bıraktı. Younes Belhanda yaptı kesmeyi. Korner. Güven. Joseph ayağından açıyor. Resul. Gökhan İnler. Kaan Kanak. Kaan uzaklardan vuruyor Ersin. N'Koudou. Svensson karşısında. Kevin N'Koudou kontrapas Valentin Rosier. Rosier. Akintola bozamadı rakibini, vuruyor Rosier ama. Necip Mehmet. Gökhan İnler bir anda Güven'in önünde kaldı. Güven yerde kalkıyor karşılaşmanın hakemi. Hızlı çıkıyor Kaan'la Adana Demirspor. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor değerli izleyiciler. Adana Demirsporlu oyuncular bu karardan da memnun değil. 3 Beşiktaşlı maçın hakeminin yanına geldiler. Ve evet, Beşiktaş'ta kalede Utku var ikinci yarıda değerli izleyiciler. Gökhan Töre. Gökhan pasını gönderdi Valentin Rosier'e. Rosier çeviriyor ceza alanı içine. Müdahale savunmadan. Çifte ceza alanına geldiler. Atiba ceza alanı içinde. Mehmet Topal o noktada. Josef de Souza ceza alanı içinde. Kullandı köşe vuruşunu. Bir kafa Vida'dan dışarıya. Gökhan Töre. İyi yere. Güven aldı. Kale karşısında Güven Yalçın şut şansı. Güven vuruyor Ferhat.
Kaan'ı düşündü, iyi pas. Kaan yerden gönderiyor. Akintola'dan önce Utku sektirdi. İkinci pozisyon Padippa. Karşı karşıya Padippa. Yatarak müdahale. Enfes bir an. Vida geçit vermedi. Gökhan Mehmet'e çarpıyor Atiba. Atiba'nın ara pası. Josef de Souza karşı karşıya kaldı. Josef yatarak müdahale Resul'den. Çok kritik. Karar penaltı. Karar penaltı. Beşiktaş kullanacak. Ferhat önce hakemi, ardından yardımcı hakemi Ömer Tevfik Özkoç'a koştu. Adana Demirsporlu oyuncuların itirazları var. Josef kaleyi karşısına almıştı. Açısı biraz daralıyor. İşte pozisyon Atiba'dan çok şık bir ara pası Josef de Souza'ya. Josef ayağından biraz fazla açtı. Sonra Resul'ün müdahalesi ve beyaz noktayı gösteriyor karşılaşmanın hakemi. Evet, N'Koudou hazırlandı değerli izleyiciler. Ferhat kalesinde dikkatli. İşaret geliyor. Kevin N'Koudou. N'Koudou vuruyor. Ferhat dokundu topu ağlarda. Beşiktaş 1-0 önde. Dakika 60. Gol N'Koudou'dan geldi. Ve gol sonrası çok şık bir an Kevin N'Koudou gidiyor, Ferhat'ı ayağa kaldırıyor. Ferhat köşeyi bildi, dokundu ama sert vurdu Kevin N'Koudou. Adana Demirspor'da 3 oyuncu değişikliği birden olacak değerli izleyiciler. 4. oyuncu da geldi. Stambouli. Eze taşıyor. Eze şık hareket, şut şansı yakaladı. Eze bıraktı. Belhanda. Akintola. Svensson da geldi. Akintola sıyrıldı. Yerden vuruyor. Savunmaya çarpıyor. İkinci pozisyon top ağlara gitti. Assombalonga oyuna giriyor ve fileleri sarstı. Adana Demirspor beraberliği yakalıyor. Gol Assombalonga. Enteresan bir pozisyon yaşandı ceza alanı içinde. Eze'yi taşıdı. Akintola ve Assombalonga, Adana Demirspor'un golü geliyor. Bu Akintola'nın şutu. Vida'ya çarptı. Utku'dan dönen top. Britt Assombalonga fileleri sarsıyor. Durum şimdi 1-1.
N'Koudou. Svensson karşısında N'Koudou. Çeviriyor içeri. Ters bir top direkte patladı. Resul dışarı gönderiyor. Enteresan bir an, korner. N'Koudou'yla Beşiktaş gole yaklaştı. Tekrar izliyoruz pozisyonu. O dar açıda top kaleye yöneldi. Ferhat dokundu. Üst direkten tekrar oyun alanına dönüyor. Oğuzhan yaptı ortayı, Josef dışarıya. Stambouli kazandı. Eze şu şansı. Eze. Utku izin vermiyor. İşte pozisyon. Stambouli'nin pası. Dar açı, Utku geçit vermedi. Semih. Assombalonga'yı düşündü. Assombalonga ceza alanında açı vuruyor. Sedat topun başında köşe vuruşunu kullanacak. 6 oyuncuyla geldi Adana Demirspor. Sedat yaptı ortayı. Utku boşta kalan top. Havalandırılıyor top. Utku bir kez daha vurdu. N'Koudou. Rosier. Stambouli. Ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor değerli izleyiciler. Sezon öncesi son hazırlık maçında Adana Demirspor Beşiktaş karşı karşıya geldi.